Herkese merhaba. Uzak bir adadaki bir grup yerli insan gece boyunca bir kurban ayini gerçekleştirmektedir. Yamyamlar tanrılarının sunağı bir çocuk getirirler ve etrafında çılgınca dans etmeye başlarlar. Kadim kabilenin lideri ölü yılanların dişlerini takı olarak takmış sert bir genç kadın, adaklarını kabul etmesi için kana susamış tanrıyı çağırır. Çocuk uyanır ve kendisine doğru sürünerek gelen devasa siyah pitona dehşetle bakar. Vahşi yaratık yemeğini yutmaya hazır çatallı dilini hevesle dışarı çıkarır ve sunağa doğru hamle yapar. Lin Shu uyanır. Çocuğun amcasıyla balık tutarken uyuyakaldığını ve korkunç bir kabus gördüğünü anlarız. on yıl sonra kabusunun gerçek olacağından habersizdir. Nehirde yavaşça yüzen sisle kaplı bir teknede uyanır. Köylülerin kaçındığı Yamyam Adası'na yaklaşırlar. Aniden bir şey amcasını tekneden düşürür ve suyun altına sürükler. Amcası bir süre sonra yeniden ortaya çıkar ve dehşete düşmüş yeğenine ağla ilgili bir sorun yaşadığını söyler. Teknelerinin adaya sürüklendiğini fark etmezler. Adam korkunç adadan kaçmak için kürek çekmeye başlar. Ancak aniden Lee'nin ayakkabıları gözünün önünde kaybolur. Amca yeğenini bulmak için kıyıya koşar ama dişlerini açmış kocaman bir yılan görür ve dehşet içinde tekneye kaçar. Adam telaşla köye döner. Çocuğun babası Tang Shu'nun kulübesine koşar ve ona olanları anlatır. Bu sırada Lin ıssız adada dolaşırken çürümüş bir kütüğe takılır, düşer ve dev bir yılanın dökülmüş derisini görür. Çocuk korkuyla uzaklaşır ama derinin bir tehdit olmadığını anlayınca durur. Aniden bir şey onu bacağından tutup ormanın derinliklerine doğru sürükler. Korkmuş çocuk birbirine dolanmış kökler tarafından kapana kısılır ve çaresizce haykırır. Gözyaşları içinde etrafındaki taş heykelleri ve kemirilmiş insan iskeletlerini görür ve bir yırtıcı çiçekten eline nektar damlar. Bu arada köylerden oluşan bir kurtarma ekibi Yamyam Adası'na doğru yola çıkmak üzeredir. Bilge bir yaşlı onlara Tanrı'nın alanındaki şifalı otları ve ağaçları koruyan korkunç bir yılan tanrıdan bahsederek ekibi durdurmaya çalışır. Eğer biri o bölgeye ayak basarsa yılanlar köylerine saldıracaktır. Çocuğu kurtarmak için adaya gidenler sadece Lee'nin ailesi değildir. Kısa yoldan kar elde etmek isteyen hazine avcıları da bu göreve katılmaya heveslidir. Patronları Zhao, ihtiyarın son uyarısına rağmen adaya ulaşma fırsatını değerlendirmek istemektedir. Ekip heyecanla teknelere biner ve yolculuklarına başlar. Ekip karanlıkta adaya iner ve çalıların arasında dolaşır. Zhao'nun adamlarından biri bir yuvadan yılan yumurtaları toplar ve patronuna getirir. Zhao bunları reddeder ve bunun yerine potansiyel olarak şifalı olabilecek, alışılmadık bir çiçeğe işaret ederek onu çıkarmalarını emreder. Adam kazmaya çalışırken devasa bir yılanın kendisine doğru süründüğünü fark eder. Yılan ona acımasızca saldırır ve öldürür. Ölmek üzereyken attığı çığlık grubun geri kalanına ulaşır ama durmazlar. Aramaya devam ederler.
Lee'nin annesi el feneriyle patikayı tararken oğlunun kayıp ayakkabısını görür. Yüksek sesle oğluna seslenmeye başlar. Aniden etraflarını saran çalılıklarda gizlenen öfkeli bir kral yılan çıkar ve onları hazırlıksız yakalar. Ölümcül yaratıktan kaçmaya çalışan ekip onları gizli bir mağaradaki terk edilmiş bir sunağa sürükleyen bitkiler tarafından tuzağa düşürülür. Etrafına bakınan Zhao, efsaneye göre yılanların kralıyla birlikte bu adada ölümsüz bir şifalı yılan olduğunu hatırlar. Çaresiz bir çığlık atar ve ailesi ona yardım etmek için koşar. Bu arada hazine avcıları ganimet arayışı için mağarayı araştırmaktadır. Adamlar güçlü bir bitkinin saplarına gömülmüş bir yığın antik iskelet bulur ve bunun efsanevi insan yiyen çiçek olduğundan şüphelenirler. Kızgın yılanlar her yerden sürünerek çıkmaya başlarken ilgiyle çiçeğe bakarlar. Yılanların kralı da kısa sürede ortaya çıkar. Ekip kendini ölümcül bir tuzağın içinde bulur. Ölümden kaçmaya çalışırlar ve mağaranın çıkışına ulaşmak için sarkan sarmaşıklara tırmanırlar. Lin, ekip kaçmayı başaramadan önce yerdeki bir yılan yumurtasını kapıp çantasına koyar. Hayatta kalanlar köye döner ancak içlerinden ikisinin ölümün eşiğinde olduğu ortaya çıkar. Patron Zhao ve Li'nin annesi ısırılmıştır. Kurtarılan çocuk annesinin hayatta kalacağını umar ancak annesi ona bir veda hediyesiyle birlikte son talimatlarını verir. Kısa bir süre sonra küçük oğlunun gözleri önünde ölür. Zaman geçer ve bir sabah Lin yatağından uyanır. Altın beyaz benekli bir yılanın nihayet yumurtasından çıktığını fark eder. Çocuk ona Xiahua adını verir. Çocuk babasından gizli yılana bakar. Ancak baba yine de oğlunun odasındaki küçük pitonu fark eder. Endişeyle tehlikeli hayvanı ona vermesini talep eder. Ancak çocuk arkadaşını korumak ister ve evden kaçar. Yerel halk babasının çığlıklarına koşar ve Lin'in peşine düşer. Lin Shu pitonu serbest bırakmak için nehir kenarına koşar. Çocuk gözyaşları içinde arkadaşını kaçırır ve diğer yılanlar hemen onu almaya gelir. on yıl sonra Lin, bitki genetiğini araştıran bir biyolog olarak çalışmaktadır. Esrarengiz adayı düşünmeye devam etmekte ve köyüne dönme olasılığını düşünmektedir. Beklenmedik bir telefon düşüncelerini böler. Amcasından gelen bir telefonla köydeki korkunç durumdan haberdar olur. Tüm yılan avcıları ve onların etini yiyenler vebaya yakalanmıştır ve bir tedavisi yoktur. Amcası biyolojik bir araştırma yapması için ona yalvarır ve Lin bir çare bulacağına söz verir. Aynı gün Lin, şirket müdürü Doktor Lai ve Fei adında bir kadınla bir iş toplantısına katılır. Köyün yakınındaki bir adada ölümsüzlüğü sağlayabilecek özel bir bitki bulunduğunu bildirir. Yönetim bir keşif gezisi düzenler ve Lin kendini bu gezinin başkanı olarak bulur. Kendisine Fei'nin kızı Lily asistan olarak atanır. Keşif ekibi köye varır ve Lin burada hemen amcasıyla karşılaşır. Ayrıca korkunç bir manzara görür. Atılmış yılan derileri ve veba hastaları. Akşam bilim insanları bir yılan tarafından ısırılmaktan kurtulan Zhao'nun önderliğinde yerel halkla bir konsey için bir araya gelir. Doktor Lai, keşif ekibinin adada altın ve gümüş otu aramak niyetinde olduğunu bildirir. Bitkinin hücre yenileme yeteneği veren genleri vardır. Hala kolay para peşinde olan bencil Zhao, keşif gezisine katılmayı kabul eder. Lin'in babası Tang Su da gitmeye gönüllü olur.
Ertesi sabah ekip silahlı muhafızlarla yola çıkar ve kısa süre sonra Yamyam Adası'nın kıyılarına varırlar. Şifalı bitkiyi aramak için yola koyulurlar. Ekip kana susamış bitkiler tarafından saldırıya uğrar. Kısa süre sonra Zao'nun suç ortakları yırtıcı bir çiçeği keser. Çoğu yakındaki bir mağaraya saklanmayı başarır. Mağaranın girişinde Fei doğru bitkiyi bulur ve filizi koparmaya çalışır. Bu da yakındaki bitkilerin beklenmedik bir şekilde ölmesine neden olur. Bunu gören Doktor Lai, çimenlerin simbiyotik bir gene sahip olduklarına ve adadaki tüm bitkilerin çimenlerin kralıyla akraba olduğuna kanaat getirir. Grubun izini sürmesi gereken şey de tam olarak budur. Ekip yeni hedefleri hakkında spekülasyon yaparken yırtıcı kafaları olan ölümcül sarmaşıklar bir kez daha yabancılara saldırır. Lin en ağır darbeyi alırken Lily sayesinde ölümden kıl payı kurtulur. Mağaranın labirentinde tehlikeden kaçmaya çalışan Lin ve arkadaşı kendilerini bir kurban sunağında bulurlar ve burada atılmış bir yılan derisi görürler. Bu arada keşif gezisinin diğer üyeleri mağaranın başka bir bölümünü keşfederken aniden öfkeli kral yılanın saldırısına uğrarlar. Lin yılanı incelerken altın rengi bir pitonun huzur içinde kendisine doğru süründüğünü fark eder. Yılanın başı yüzünü Lin'in alnına hafifçe bastırdığında birden bunun yıllar önce kurtardığı evcil hayvanı Xiaohu olduğunu fark eder. Silah sesleri üzerine piton hızla uzaklaşır ve ekip aceleyle silah seslerini duydukları yere gider. Duvarlardan birinde Lin eski bir kabilenin çizimlerini fark eder ve onlara daha yakından bakmaya karar verir. Lin duvar resimlerinin bir zamanlar buraya düşen bir meteorun hikayesini anlattığını fark eder. Manyetik etkisi hayvanlara simbiyotik ilişkiler kuran ve ev sahiplerine olağanüstü uzun ömür sağlayan, iyileştirici özelliklere sahip altın bitkilerin ortaya çıkmasını sağlamıştır. Duvar resimlerinden insanların da kanlarını yılanlarınkiyle karşılaştırarak bu uzun ömür sırrını aldıkları anlaşılıyordur. Bu sırada kral yılandan kaçan ekip, ışıklı mağaranın ortasında kana susamış dev bir çiçek olan bitki kralını bulur. Fei ona dokunduğunda kana susamış sarı başlı canlanır. Kendi bölgesini koruyan yılan dışarıdan gelenlere de saldırır. Silahlı grup canavarı yaralamayı başarır ve Zhao, diğerlerine kaçma şansı vermek için suç ortaklarından birini canavara doğru iterek kurban eder. Lin ve Lily ile karşılaşırlar. Lily annesine az önce altın bir piton gördüklerini söyler. Doktor Lai'nin yılanın altın otla bağlantılı olabileceğine dair önsezisini doğrulanır. Ekip Lin'in eski evcil hayvanını aramaya koyulunca Lily hata yaptığını fark eder. Ekip bir kral yılanın etrafına sarılmış altın rengi bir piton keşfeder ve kurşun yarasını tedavi eder. Ayrıca Xiao'nun altın pullarının döküldüğünü de fark ederler. Lin daha sonra pitonun hem yılan hem de altın rengi bir bitkinin nadir bir melezi olduğunu, muhtemelen türünün son örneği olabileceğini fark eder. Fei, Xiao'nun yakalayıp besleyici toprağa yerleştirilerek uzun ömür genlerini almaları gerektiğini söyler. Kızının itirazına rağmen kadın pitonun avlanmasını emreder ve silahlı adamlar yılanın etrafını sarar. İyileşen kral yılan avcıların üzerine atılır ve ekip aceleyle kaçmak zorunda kalır. Lin yılan tarafından yaralanır. Babasıyla amcası çocuğu canavarın çenesinden çıkarmayı başarır. Ancak boynu parçalanır. Lin şiddetli kramplar geçirerek zehre yenik düşer. Ancak Xiao arkadaşının yardımına koşar ve Dokunuşuyla onu ölümcül yarasından kurtarır. Zhao pitona bir tüfek dipçiğiyle vurur. Zhao, kral yılanı yakalamak için pitonu yem olarak kullanmaya karar verir. Yılan kralı çekmek için avını bir ağa asar. Ancak bu tüm ekip için bir tuzak olur ve mağaradan kaçmak zorunda kalırlar. Lin ve Lily ilk kaçanlar olur. Lin aniden şifalı bitkinin ilk filizini bulur. Onları koparır ve köye geri kaçmak için cebine saklar. Diğer grup üyeleri de yakaladıkları altın pitonu sürükleyerek gelirler. Perişan haldeki Zhao, avı kendine saklamak için hemen onu öldürmeye karar verir. Arkadaşını korumaya çalışan Lin Zhao ile yüzleşir. Kötü adam aniden Xiaoyu tarafından ölümcül bir saldırıya uğrar ancak adam pitonun pullu derisini ısırır. Bunu gören Lin aniden duvar resminin çözülmemiş gizemini fark eder. Eski kabilelerin uzun ömürlü olmak için yılanların kanını içtiklerini ancak vebaya yakalanıp öldüklerini anlar. Zhao, Lin'i öldürmek ve ardından kendisine çok para kazandıracak pitonu ele geçirmek için atılır. Tang Shu gelip oğlunu korumaya çalışır ve sırtından bıçaklanır. Lin'in arasının bozuk olduğu ve on yıldır konuşmadığı yaşlı adam ölür. Zhao da kadim kabileyle aynı kaderi paylaşır. Vücudu ölümcül yaralarla kaplanır. Yılan kral ona son darbeyi indirip kaçar. Yılanın hareketleri zeminde sarsıntılar yaratarak bir zamanlar şifalı bitkiyi besleyen ekosistemi harap eder ve tüm genç filizlerin ölmesine neden olur. Hayatta kalanlar Lin'in yaralı Xiao'yu bulduğu nehir kıyısına doğru ilerler. Lin bulduğu filizleri hatırlar ve Fei'nin yalvarışlarına rağmen ona tedaviyi vermeyi reddeder. Tedaviyi sadık dostunu iyileştirmek için kullanır. Daha sonra Lin ikinci bir filizden şifa sentezler ve doğduğu köyün insanlarını ölümcül hastalıklardan kurtarır. Sizce dünyada bir yerlerde keşfedilmemiş başka bitki ve hayvanlar var mı? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Bir sonraki videomuzu kaçırmamak için beğen düğmesine basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.